Herkese merhaba arkadaşlar. The Tenants'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada bir kiracımız vardı. Biliyorsunuz ki kiracımız eve nasıl bakıyor? Buralar çöplük <laughs> götürüyor. Neyse biz işlerimize devam edelim. Burada görevlerimiz var. Bütün iş derecelerine ulaş diye bir şey var. Ee, on beş tane işten dört tane iş yaptık gibi mi gözüküyor acaba? Ondan emin değilim. İşler diyelim ve işlerimizi teker teker kabul edelim. Ee, bu ne istiyor? Ee, yatak odası hazırlayacak bir tasarımcı. Çocuklarımız için. Bakalım tek bir odada iki çocuk mu? Aynen. Yenilemeye başla. Şuraya bir çocuk odası istiyorlar. Evet, şimdi sarı veya gri. Ha, hangi renk yapsak? Kırklıktan olabilir. Hmm, şu hoşuma gitti ya. Aa, bu arada hepsini birden boyamanın yolunu öğrendim. Shift ya da kontrole bir şeye <laughs> bastım ve hepsi bir anda boyandı. Halı olsun. Şöyle bir şey. Bakayım shift miymiş? Aa evet, shiftmiş. Kısa yolda öğrenmiş oldum. Halı da böyle olsun. Şimdi iki tane tek kişilik yatak diyor. Şunlardan olabilir. Bunlardan koyalım. Tamam. Şöyle bir şey. Bir tane masa isteniyor. Tamam. Ortaya böyle beyaz masa. Sandalyede de şöyle ayıcıklı falan bir sandalye koyalım. Şifonyer. Şifonyer için yani her iki tarafta da aynı boşluk var. Şöyle şuraya şundan koyalım. Duvar rafı. Masanın üzerine güzel bir duvar rafı olabilir. Bu değil tabii. Şöyle bir raf koysak. Birazcık karanlık gözüküyor orası ama bir tane dosya koyduk. Bir tane mum koydum. Ee, bu ne? Ha, peçete gibi bir şey. Şöyle koyalım. Bu neymiş? Dekupaj kutusu. Tamam, onu geç. Duvar bitkisi lazımmış. Duvar bitkisinde de iki tane şey var. Bunlar çok büyük. Şöyle de bir duvar bitkisi koyalım. Tablo söylenmemiş. Bir tane de tablo koysak belki dikkat çeker, güzel olabilir. Yani çocuklar için uygun olur diye düşünüyorum. Şöyle. Evet, bütçemiz bitti. Tamam, bu kadarmış <laughs> zaten. Abartmayalım. Ee, işi teslim et. Bir tane de tablo koymuş olduk. Bence güzel oldu. Evet, bilgisayara bakalım beğenecek mi? Yani çok da beğenmedi. Çünkü o laptop'un bir pahalı modeli daha vardı. Onu koysaydık kesin beğenirdi. Direkt tabloya gitti. Yani genel olarak sanki bir tık olumsuz gibi. Sandalyeye baksaydın, son model sandalye koyduk oraya ayıcıklı ayıcıklı ya. Neyse, bitirdik.
Ee, başarımız. Burası açıldı aynen. Artık fatura ödeme bölümümüz açıldı. Otomatik ödeye bağlama varmış. Otomatik ödeme yapalım. Geldikçe bağlasın. Yönet diyelim. Kiracıya hatırlat diyelim. Borcunu ödesin. Eleştirilerde ne diyor? İşten anlıyor. İlk bakışta gösterme falan filan. Tercih edilen döşeme. He. Vantilatörü görmemişim. Vantilatör de istenmiş sanırım. Ona dikkat etmemişim. Tamam, bundan sonra daha dikkatli oluruz. Ee, çok özür dilerim, hemen ödeyeceğim falan dedi. Ha, bütün iş derecelerine ulaş. dört yüz sekiz oldu. Fazla fazla gidiyorum. E bu yine aynısı değil mi? Yine çocuklarımız için yatak odası diyor. Ha, bu sefer başka. Oha, üç tane oda var. Hangisini yapacağız? Şuraya yapalım. Gri veya kırmızı. Demin gri yaptık. Şimdi kırmızı odadan gidelim. kırk beşe şu açılmış ama elliden gidelim. Bu seferki bütçemiz daha fazla. Şöyle ahşaplı, kırmızılı güzel bir duvar olsun. Şurada tercih edilen de kitaplar ve dartlar var. Evet, bunu koymadık. Bunu koyunca ekstradan bonus alıyordu. Ötekinde de demek ki vantilatör yazıyormuş. Ben şuraya baktım. Zeminlere bakalım. Parke veya linoleum. Şöyle bir parke koyalım. Şimdi tek kişilik yataklarımıza geçelim. Demin şundan yapmıştık. Şimdi şundan yapayım diyorum. Tamam, işte iki kişilik yatağımız bitti. Bir tane masamız var. Bu sefer masaya şuradan gideceğim. Yine masamızı ortaya koyalım. Dizüstü bilgisayarda bir bakayım, en son bütçem kalırsa sandalyeden bir devam edelim. Ee, bunun sandalyesi de yine aynı ayıcıklı olsun. Şifon yerimiz bu sefer kahverengi modelden gidelim. Duvar rafımız iki pencerenin arasına saçma bir yer oldu ama <laughs> bir tane duvar rafı, küçük dekorasyon. Yine peçetemizi koyduk. Şuralara şöyle bir iki tane kitap. Bir tane şu dünyadan. Duvar bitkisinde de doksan altıya şu açılmış. Şöyle bir duvar bitkisi. Güzel, ne kadar? iki binim kaldı. Tamam. Dizüstü bilgisayarda bin beş yüzlük bilgisayar. Şöyle koydum. yedi yüzüm kaldı. yedi yüze kitaplar ve dartlar. Ee, şuraya bir dart yazsam sanırım param yetmeyecek. beş yüze nereye koyacağım? Dartı şöyle koyayım. Bu çiçeği de nereye koyalım? Şöyle bir şey olsun. Tamam, dartı koyduk. Bir de kitaplar diyor. Birkaç tane bir yerlere kitap yerleştirebilirim. Mesela otuz beşe şöyle kitap olsun.
Yani rafa şunu bir sat. Bunu sığdırabilecek miyim? Sığdıramayacağım. Şöyle bir şey yapsam. Tamam, sığdırdım. Çok güzel. Şu kitaplar da şöyle kalsın. Bunu al. Bunu buraya. Heh. Bence her şey gayet güzel oldu. yüz elli dördüm kaldı. yüz elli dördü de boş ver. İşi teslim et. Komple yenileme işleri kilidi açılmış işler uygulanmasında, e, yeni işler mevcut. Tamam, yeni işlerimiz gelmiş. Bence beğendi. Her tarafı kitaplarla doldurup. Bak, bu kitapları istiyormuş demek ki. Hem o kitapları beğendi, hem o kitapları evet yine beğendi. Dünyayı koyduk çocuk odasında. Çok beğenemedi. Genel odaya mı bakıyor? Evet. Beğendi. Güzel. on üç binimiz var. Kesin level atlayacağız şimdi. altı level'a gelebiliriz. Evet, altı level olduk da bir de yarısına geldik neredeyse. Yeni yeni de eşya açıldı. Aa, güzel. Bak, salon bitkileri falan açılmış. Süper. on iki olduk. Görevimiz de bitiyor. Evet. Şimdi bir tane şey kazandık. Ev sahibi, kiracılar, amca. Amcaya verelim. Eleştirilerde zemini beğenmemiş. Yok sayılan kategori ucuz malzeme kullanılmış. Neresi ucuz malzeme kullanılmış ya? Güzel yapmıştım aslında. Ee, temizliğe başla. Kiracı gitmiş galiba. Ya da evin temizliğini de biz yapıyoruz. Daire imza kiracılar yenileme yapılamaz. Falan filan. Tamam. Devam ediyor. Temizliğini yaptık. Çok önemli bir iş seyahatine çıkacağım ve kiracımla ilgilenecek birine ihtiyacım var. Bütçe dört bin altı yüz bir şey. Bir benim için güzel bir stüdyo daire tasarlamış. Stüdyo gereksiz komple değişim. Komple bir stüdyo daire istiyor. Doğru kiracının bulunması için yardıma ihtiyacım var. yirmi altı ile elli yedi yaşında. Bu ne? Tüm daire yenilemesi. Profesyonel iş. Komple değişim. İki tane komple değişim var. on bin sekiz yüz, on bir bin. Şu da komple değişim. Hadi yedi binlik komple değişimden bir başlayalım. Bir tecrübe kazanalım. Bakalım nasıl bir şeymiş. Aynen, en azından küçük bir ev. Yani karavan. Temizleyelim. Tamir edilecek şeyler yine var. Tuvaleti tamir edebilirsek güzel kullanabiliriz. Duvara sıva yapalım. Burada bir kalıbı çıkar diyor.
Pislenmiş. Şurayı da temizledik. Amcayı e, bayağı bir iyileştirmek lazım yeteneklerini ki güzel şeyler yaptırabilelim. Şu tamirlerde mesela bu ürünleri kurtarabileceğiz bence. Kurtardık. Ha, bunu kullanır mıyım? Meçhul. Ama satabilirim. Ha bak bu olmadı mesela. Bunu kaldır. Kalorifer de var. Güzel. Tamam, şimdi evden dışarı çıkabilirsin. Buraya nasıl bir şey yapacağız acaba? Yenilemeye başla. Çok güzel. Bir tane banyo istiyor. Bir tane de yatak odası istiyor. Zaten burada başka bir şey olmaz. Kapı burası. Kapıdan girdiğin gibi e, şunu alabiliriz. Şunu şu tarafa alalım. Şimdi şurası şöyle tuvalet olsun. Güzel. Tuvalet kapısı. E, duşakabin. Bir tane duşakabin koyalım. Şunu bir kaldır. Tamam, bir tane duşakabinimizi koyduk. Şöyle bir lavabomuz var. Bir tane de tuvalet koyayım. Bak pahalısından koydum ha. Tuvalet fırçası. Şöyle bir havluluk. Zemin. Ha bak bu yeni gelmiş. Duvar. Bence on numara oldu. Sadece bir tane aynaya ihtiyacım var ya. Ayna koymadan yapamıyorum. Şöyle bir ayna koyalım. Gayet güzel oldu. Şimdi geldik buraya. Sehpa bak hep yeni şeyler ha bunlar. Üzerine bir televizyon. Bir tane kanepe. Kapının yanına olmuyormuş. Kontrol Z'miz yok. Bu burada kalsın. Oo, buzdolabı, mutfak lavabosu falan filan bir sürü şey var. E buraya nasıl sığacak bunlar? Yandık, yandık, yandık. Şimdi iş değişti. Şimdi bir tane bundan var. Hepsini bir koyayım, ondan sonra yerleştireceğim. Şu elektrik panosunu şuraya koysam. Elektrik panosu da yani şeyde olur mu banyoda? Çok saçma. Ee, şöyle koysak. Bunu da dur, bir yolunu bulacağız. Bir yolunu bulacağız. Şimdi kanepe orada dursun. Elektrik panosu burada dursun. Kalorifer şurada dursa. Bunu şuraya koy. Bunu. Bu niye buraya olmuyor ya? Tamam.
Evet, galiba oluyor. Galiba oluyor. Çok saçma oluyor ama oluyor. Ama daha bir sürü eşya var ya. Duvarlar yeşil veya sarı. Şöyle bir yeşil yapsak. Yatak çok yer kapladı ya. Yatağı belki farklı bir yere değiştirsem. Kapıyı biraz şöyle alsam. Mikrodalga fırın var daha. Dur, mikrodalga fırının yeri belli, o burası. Duvar dekoru. Şöyle bir şeyler. Zeminleri bitir. Ne demiş? Halı veya linolyum. Şundan yap geç. Ay çok çirkin oldu. Neyse, para harcamayalım. Ee, tablo tablo tablo. Şuraya da bir tane şu tablodan. Berbat bir şey oldu. <laughs> Piyano veya kilim. Tamam. Piyano koyamayacağım ama en azından bir kilim atabilirim. Evet, bitti galiba değil mi? Aynen, bitsin yani. üç binlikte bir bütçem kaldı ama yapabileceğim bir şey yok. Yani şu yatağı belki şu tarafa falan çevirerek bir şeyler yapabilirdim ama neyse. Oldu mu oldu, işi teslim et. Bayağı da pahalı şeyler koydum yani. Bir mutfak lavabosunda ucuzu koydum. Dolapta falan, mikrodalgada. Orada ucuzu seçtim ama onun haricinde yatak falan, televizyon sehpası gayet iyi ürünler. Güzel, yeni yeni eşyalarımız açıldı. Paramızı da aldık. Mesajlara bakacağız. sekiz level oldum, altıdan sekize fırladım. Merve mükemmeldi diyemem ancak bir şikayetim de yok falan filan. Duvarları beğenmemiş. Geçtik. E, mesajlarda ne var? Bu dönemin parasını gönderdim. E, amca da şunu açalım. Tamam, amcanın şu üçü açılmış oldu. Ev sahipleri dört aylık kontrat yapma şeyi açılmış. Orta düzey pazarlama geç. Kiracımla ilgilenecek biri, onu geç. Şimdi ilgilenmeyeceğim. Acentalar evimde mükemmel bir kiracı bulacak birine ihtiyacım. Bu ilgilenme, bu yeni kiracı bulma. Ee, çok şükür bugün cuma değil mi? Eğer deneyimli bir mimarsan ara beni, gereksinimler komple değişim. Bütçe on dört bin. Bu da bir komple değişim. Bu da komple değişimdi. Bu da komple değişimdi. üç tane komple değişim var. Bizim bu komple değişim yedi bin küsürlüktü. Şimdi dört bin, ay dört bin diyorum, dokuz bin küsürlüğe gidelim. Evet, dokuz bin küsürlük de yalnız bayağı da büyük bir yermiş. Ne güzel küçücük karavanı yapıyorduk. Böyle büyük yer olunca da evet çok daha güzel eşyaları sığdıracak yerimiz var. Fakat e, bir yandan da çok kocaman bir alan olduğu için nereyi neyle dolduracağım şey yok, böyle boş boş kalıyor. Bu sefer de bütçe yetmiyor. Neyse, şeyi hallettik. Duşakabinimiz var en azından. Duşakabini almak zorunda değiliz.
Dans direği. <laughs> Çok iyi. Burada başka temizlenecek, tamir edilecek bir şey yok. Bakalım ne istiyorlar? İstedikleri eşyaları yerleştireceğiz. Evet. Daire yenilemeye başla. Banyo zaten burası. Oturma odası isteniliyor. Yatak odası. Burada şey yok galiba. Mutfak gibi bir şey yok. Şimdi oturma odasında dans direği isteniliyormuş. Oturma odası şurası olsun. Ee, tek kişilik şu yatak odası şurası olsun. Bir de futbol masası falan isteniliyormuş. Tamam, biz bir banyodan başlayalım. Banyomuz hazır. Ee, duşakabin var. Bir tane tuvalet koyalım. Böyle güzel pahalılardan gidelim. Yani banyo bu kadar. Bir acayip oldu. Tek kişilik yatak. Tamam. Yapıştır tam şu ortaya tek kişilik yatak. Ha, bir tek kişilik yatak daha varmış. Tamam, kapıdan girdiği gibi iki tane yatağımız var. Şilte. Ha, bu ne ya, bir sürü. O zaman oturma odasını orada burası mı yapacağız? Ha, böyle konulabiliyor. Tek buradan girsin. Ha, orası kırmızı ayak olunca ben konulmuyor falan zannediyordum. Tamam. Oluyormuş. Tamam, bu da böyle olsun. Ha, buzdolabı, mikrodalga fırın falan diyor. İlginç. Hani oturma odasında daha fazla şey gerekir diye ben büyük tarafa gittim ama neyse ya. Tamam. Bir de futbol masası var, onu koyacağız. Zeminimiz, zeminimiz yeşil. Ee, duvarda da gri isteniyormuş. Şöyle de bir gri. Bir tane televizyona ihtiyacım var. Tamam. Futbol masası. Ha, normal langırtmış. Bende langırt var mıydı? Vardı. Al sana futbol masası. Bedavadan buraya koymuş olalım. Yani. Tamam, bu kadar. Ya işte dekor falan başka şeyler yine konulur da. Yeni çiçeğimiz. Bir tane çiçek koyalım. Şu da yeni çiçekti galiba. Paramız vardı. Banyoda lavabo falan bir şeyler koyabilirdim de boş ver. Hiç beğenmedi. <laughs> Direkt çıktı orada. Bu iş beğenilmeyecek. Ya verilen eşyaları, istenen eşyaları bir şekilde yerleştirme kafasına gidiyorum. Yoksa ben buradan yani gerçekten saatlerce çıkmam kalkıp da adam akıllı bir yerleşime gidersek. İyi, beğendi onu çünkü en pahalılarını kullandım. Mikrodalgada falan.
Bütçeyi de artırmış olmamdan kaynaklı belki daha çok sevebilirler. otuz üç binimiz oldu. Yeni şeylerimiz de geldi. Eşyalar dokuza yükseldim. Döşemeyi sadece yine beğenmemişler. Şimdi bizim ödemelerimiz, borçlar otomatik ödeniyor. Kiracının da herhangi bir ödeme yapması gerekmiyormuş. İşlerde yine aynı şeyler mi var? Yeni bir mutfak oluştur gelmiş, yeni iş. Elektronik ekipmanlarında bir sıkıntı varmış galiba. Kiracımızla ilgileneceğiz. Bir tane mutfak var. Ee, göz kulak olmamız gereken biri var. otuz sekiz kırk dokuz yaş arasında bir kiracı bulmamız gerekiyor. Bu da biri benim için komple değişim sekiz bin beş yüzlük demiş. Diğer mesela komple değişimler yok olmuş. Ee, hemen amcamı gönderiyorum. yüzde seksen altı tamir eder onu olasılık. Fena değil, işini biliyor demiş. Şuradan dışarı çıkalım. Evet. Ne yapalım? Ee, hadi bir mutfak yapalım. İki tane komple ev düzenledik. Bir tane de mutfağımız olsun. yedi bin altı yüz ellim var. Pahalılardan gidelim bakalım ne olacak. Binlik bir buzdolabı. İlk önce şöyle koyacağım arkadaşlar. Neyi nereye koyacağıma sonra bakacağım. Bir tane de mutfak dolabına ihtiyacım var. Tamam. Bakalım param yetecek mi? Bar taburesinde davlumbazım. Tamam, o zaman hadi başlayalım. Şu bir. Şöyle. Yani böyle bir şey olmuş oldu. Bakacağız şimdi. Bir tane davlumbaza ihtiyacım var. Su ısıtıcısı. Yeni geleni koydum. Duvar lambası. Yani şu gerçekten shift'i bulmam çok iyi oldu ya. Hepsini <laughs> komple yapma. Kırmızı istiyor. elli. En pahalısından koyalım işte. Televizyon ve duvar bitkisi. Duvar bitkisi koyduk. Şimdi bar taburem var. Şuraya buzdolabı. Tam şuraya buzdolabını koyayım. Televizyona ihtiyacım var. Karşısına bir koltuk koyabilirim. Sehpa koyabilirim. Dur bakayım, paranın yettiği kadarıyla biraz farklılıklara gidelim. dört yüz yirmiye bir tane sehpa koyalım. Üzerine televizyon. Bütçeyi artırdık. Kullanabiliyoruz. Şöyle bir koltuk koyalım karşısına. Bir tane de kilime yeter mi param? beş yüz yeter bence.
Gayet güzel. Bence mis. Bir tane daha bitki istersen ki şu yeni gelen neredeydi? Ee, hangisiydi o? Hmm, bu da güzelmiş. Ama masa yok. Şuraya da güzel bir masa konulabilirdi. Neyse. Şöyle bir şey koyalım. Masa desem. yüz seksen dört bir tane daha bar taburesi koyabiliyor muyum? Koyabiliyorum. Hah, tamam. Oldu. İşi teslim et. Ya bir kayma çocuğum, bir kayma ekran. Şu hassasiyeti biraz fazla galiba, onu düşürmem lazım. Aa, hiç beğenmedi. Öyle bir şey istememiştim demeye getirdi herhalde. Ya sana fazladan koyduk işte, daha ne istiyorsun? Bütçeni artırdık, fazla fazla şey koyduk. Evet, pahalı koyduğum o su ısıtıcısını falan her şeyi beğendi. Güzel, genelde kalp oldu. Bir tane o masayı beğenmedi. Çiçek, çiçeği de beğendi. İyi. Yine döşemelerde gittim. Ben hep döşemelerde kaybediyorum ha. En pahalılarını da koyuyorum ama çok beğenilmiyor galiba. Dur yine temizleyelim. Kiracıya bak ya. Geldi bedavaya kalıyor burada. Bir de temizliğini de biz yapıyoruz ha. Bizim bu amcamız da olmasaymış ne olurmuş acaba? Bu da galiba yeni güncellemeyle gelmiş bir şey. Yani evi kirletiyorlar ve amca geliyor temizliyor falan. Öyle şeyler yoktu. Neyse. Tamam, şimdi işlerimize tekrar bir bakalım. İnsanlarıma göz kulak olacak biri doğru kiracıyı bulma duruyor. He, koca bebek bakıcılığı. Koca bebek bakıcılığı uygulaması işi gelmiş. Üç kişiye birden bakmamız gerekiyor. Onu da bir sonraki bölümde yapalım. Ee, bu bölümün işlerinden üç tane kaldı. Bunları alınca tekrar yeni yeni yenileniyor zaten ama bu bölümlükte böyle olmuş olsun. Komple daire yenilemeler yaptık. Mutfak yaptık. Ne yaptık? Çocuk odası yaptık. Bir sürü şeyler yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve tabii ki destek olmak için de abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.